Organize sanayi daha rahat etmesi anlamda efendim ulaşım konusunda da üst geçit battı çıktı yapılacağı konusunda geçen yılbaşı öncesinde bir açıklamanız vardı.
Evet.
Bu konuda son gelişme oldu mu efendim? Son gelişme bize nedir?
Takip ediyoruz. Bunlarla ilgili hiçbir sorun yok. Siz de biliyorsunuz ki Denizli için son zamanlarda sayın milletvekillerimiz tarafından da 2023 yılına kadar bitirilecek olan hastane projemiz, otoyol projemiz, Pamukkale'deki mevcut termal otel projemiz hepsi devam ediyor. Bu bağlamda köprülü kavşak projemiz de kaçınılmazdır. İnşallah Mayıs ayı başında da temel atılıp yapılacağını şu anda kesin gibi görüyorum.
Hazırlıklarda herhalde hafta çalışmaları da yapılıyor diye biliyoruz.
Evet, yapılıyor, devam ediyor. Aynı şekilde de Allah'ın izniyle herhalde 2021 sonunda Denizli Organize Köprülü Kavşak projesine, Battı Çıktı projesine, daha çok köprülü demeyelim de Battı Çıktı projesine kavuşmuş olacak.